Biraz önce sizinle konuştuk biraz gerçi. Ben şimdiden heyecanlandım. Ama tabii ekran başındakilere de daha detaylı sizin ağzınızdan dinlemek istiyorum. Hem bu anlamlı gecede ödülümüzle ilgili düşüncelerinizi rica edeceğim. Biraz daha detaylı sizden dinlemek istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Bu organizasyonu tamamladığı ve bu organizasyona bizim de dahil olmamızı sağladığı için Cengiz Han Kaya ve ekibine öncelikle çok teşekkür ediyorum. TÜYAP 42. Uluslararası Kitap Fuarı'nda 350 yazardan biriydim söyleşi yapan. Bir çocuk kitabı yazdım, Şakacı Yengeç isimli. Bu çocuk kitabında incelediğimiz konular şu anda malumunuz gündem konularımız suça sürüklenen çocuklar. Şakacı Yengeç şaka yaparak arkadaş bulabileceğini zannediyor ama şaka karşıdaki kişi de yapıldığında gülüp eğlenebiliyorsa şakadır. Eğer ki yapıldığında karşıdaki kişi gülüp eğlenmiyorsa bu şaka değil zorbalıktır temeline dayanıyor. Bugün burada ödül alacağım için ayrıca çok heyecanlıyım. Defalarca kez ödül aldım ama bu benim için çok kıymetli ve değerli. Tekrar teşekkür ediyorum Cengizhan Bey ve ekibine.
Biz de teşekkür ediyoruz. Sizi böyle tanımak çok güzeldi. İçeride başarılarınıza ortak olmak dileğiyle diyorum. Görüşmek üzere efendim.
Hoşçakalın efendim.